Oha oğlum, zincir baya kötü durumda lan. Sana bir şey söyleyeyim mi? O zincir atar bu arada. Zincir çok kötü kanka. Kanka senin zincir yılan gibi gidiyor. Yemin ediyorum. Yani şu an normal ama şu anda gevşek de. Ama şey. Ne yapacaksın?
Şimdi bak.
Ya kopar mı diye bu türlü kopabilir değil mi?
Bir şey olmaz, kopma yapmaz da.
Ne zararı var o zaman?
Çok gevşek oldu mu atma ihtimali.
Heh işte aynen onu demek istiyorum. Bence sıkalım 2 dakika, ne diyorsun?
Söylüyorum,
Tamam ileride şu ileride duralım sağda, tamam. Ya belli olmaz şimdi yolda falan kalırız, bir şey olur.
Ne yaparız, zamana bekleyelim.
Aynen. En azından işi garantiye alalım bence. Bıçağın var mı?
Ha?
Bıçak var mı?
Çantanın içinde bıçak var.
He. Kavun mu yesek? Ama daha gitmeden kavun yemek de çok saçma olur ama.
Orada yiyelim.
Oradan alırız.
Evet arkadaşlar, yolda gelirken Fatih arkadaşımız dedi ki senin zincir yılan gibi forloş olmuş dedi. Bize bir durduk, baktık ki sağ tarafın vidası düşmüş. Gergi vidası.
Dominarlarda klasik sorun.
Klasik sorun. Bu sorun kesinlikle yani harbiden kronik yani.